Evet, uzun bir aranın ardından yine geldim Kürkçü dükkanına. Açıkçası burası gerçekten benim için tam bir kürkçü dükkanı. Çünkü en rahat konuştuğum, anlattığım, hem bence yargılanmadığım hem de yargılansam da açıkçası çok da umurumda olmayacağı bir yer, bir platform olduğu için Kürkçü dükkanına geri döndüm. Gördüğünüz gibi arka plan da değişti. Hayatımda yine birçok değişiklik oldu tabii ki. Olmasa zaten benim hayatım olmaz değil mi? Her zaman bir değişiklik. Az çok çünkü videoları izleyenler buna aşinadır. Yani sürekli hayatımda bir şey değişir maşallah. Seviyorum da ama neyse. Evet, bugün neyden bahsedeceğim? Bugün aslında kaykay 2 videosunu çekmek istiyorum artık. Sadece tabii ki yine hiçbir konu başlığı belirlemedim. Birdenbire şey geldi, böyle bir video çekmek istiyorum hissi geldi ve video çekiyorum. Evet, <laughs> bu kadar. Hoşçakalın. Evet. Kaykay 2. Yani her şeyin gittikçe karmaşıklaştığı bir aşamadayım açıkçası. Hem kaykayda hem hayatımda genel olarak böyle. Bir şeylerin zamanla daha netleşeceğini ve oturacağını düşünürken açıkçası bende daha karmaşık ve daha çetrefilli bir hale geldi. Şimdi işte içimden de şey geçiyor, bunlardan size ne? Ama yapacak bir şey yok. Dinleyeceksiniz mecbur. Yani başka bir seçenek yok. Kaykay 2. Evet. Neyden bahsedeyim, neyden bahsedeyim? Aslında zaman içinde yine birçok şey aklıma geldi ama tabii o anda gelip notunu da almadığım için sonrasında da unuttuğum şeyler açıkçası. Ama bu ara en çok dikkatimi çeken şey sanırım şu. Bireysel bir alan, bir dal olmasının yanı sıra aynı zamanda gerçekten çok ciddi bir takım sporu olması ama bildiğimiz anlamda takım sporu gibi değil tabii ki. Yani bir voleybol, bir basketbol gibi değil. Böyle olmamasına rağmen takımca yapılan, takım olarak yapıldığında daha fazla tadının olması gibi. Daha geçenlerde yaşadık. Bir arkadaşımız işte uzun süredir denediği bir hareketi gerçekleştirdi ve ona bu anlamda çok destek olan, yardımcı olan diğer arkadaşının da hareketi gerçekleştirdiği andaki sevincini gerçekten şaşkınlıkla ve böyle çok büyük bir mutlulukla izledim. Yani birbirlerine sarıldılar, kutladılar ama nasıl bir coşku. İşte bu anlamda tam bir takım sporu aslında. Yani tek başına evet yapılıyor ama o destekle, o emeğin görülmesiyle ve onu gerçekleştirdiğinde yanında olan kişiyle, kişilerle belki çok daha anlamlı bir şey. Sadece spor mu? Bence spordan çok daha fazlası.
Tabii sporun neliği, sporun sınırları ayrıca tartışılabilir. Bu konuda da iddialı değilim çünkü açıkçası çok bir spor geçmişim de yok. Yani yogayı ayrı tutarsam, yogaya spor diyebilir miyiz? O zaman işte neye deriz vesaire. Bunlar iyice farklılaşıyor. Ama kaykayın bence spordan daha çok sanatsal ve yaşamsal bir yönü var. Yaşamın çok içinde, sanatın çok içinde, çok estetik bir şey bence. Yani kaykayda özellikle yapılan o çeşitli hareketler, düz kaymaktan bahsetmiyorum. Düz kaymak da estetik bir şey bence ama yapılan hareketlerin kombinasyonuyla ortaya çıkan görseller tam bir şölen ve bunu ben çok sanatsal buluyorum aslında. Ne kadar bu değeri görüyor, ne kadar bu değer veriliyor orası da zaten yine ayrı bir konu. Ama görsel, sanatsal ve yaşamsal tarafı bence her zaman ama her zaman spor kısmının çok daha ötesinde ve önünde olacak bir şey. Evet, bir spor disiplini, bir ciddiyeti de olabilir. Bu tarafı da olabilir. Bu belki de biraz hangi tarafına odaklanmak istediğimizle alakalı. Yine çok kişisel, bireysel bir bakış açısı olabilir. İşte böyle böyle şeyler. Kaykay şu an herhalde hayatımın %99.9'u olduğu için başka da ne anlatsam diye düşünüyorum. Yıllarca çok fazla kitap okudum. Çok fazla araştırma yaptım. Her şeyi çok derinlemesine düşündüm. İnceledim, baktım. Bunlar illa akademik olmasına da gerek yok. Hayatı hep böyle yaşadım ve sanırım hayatımın hep bir tarafında çok kuramsal bir yan vardı ve o çok daha büyük bir kısımdı. Şimdi bundan artık çok bıktığımı fark ediyorum. O yüzden de açıkçası kanalı açarken daha akademik bir şeyler yaparım diye düşünüyordum. Daha yapay zeka, antropoloji, belki kıyısından sosyoloji. Yani hayata hep yine kendi yaşayışım dolayısıyla daha kuramsal, daha akademik yaklaşacağım ve öyle videolar çekeceğim diye düşünüyordum kanala başlarken. Birkaç video da öyle oldu biraz ama şu an bunu yapmak istemediğimi fark ediyorum artık. Hatta işte taşındım vesaire. Bir sürü kolilerce kitabım var ve hala kolileri açmadım. Hatta onları görmek dahi istemiyorum. Kolilerde bekleteceğim muhtemelen. Yani kitaplar güzel, evet. Kuramsal bakmak falan, incelemek, araştırmak güzel ama hayat bundan çok daha fazlasıymış, öyleymiş yani. <laughs> Ne kadar uzun süre bunun aksi şekilde yaşasam da hayat çok daha canlı ve Sokuşturmaya çalıştığımız kalıplardan çok daha fazlası olan bir şey ve bu şekilde yaşandığında kendi deneyimim daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Bu bir açıp kitap okumayın videosu değil. <laughs> Okuyun. Yani ama bunun çok da böyle matah bir şey olmadığını da lütfen bilin. Yani güzel şeyler ama hayat her zaman çok daha fazlası. Yani gömüldüğümüz şeyler sadece küçücük şeyler ve yine onlar da birilerinin fikirleri, birilerinin teorileri, birilerinin hayal dünyaları. Ama sizinki değil. Bunu unutmamak lazım. Bu yazılanlar benim değil. Sadece kendi yaşadığım hayat benim yazdığım bir şey olabilir. Onun dışındakiler kurmaca. Teoriler de neticede kurmaca yani. Neyse şimdi büyük iddialarda şey yapmayayım ama. Öyle işte, o yüzden de videoların konusu genelde kaykay oluyor. Ya da işte daha özel hayatımdan örnekler. İşte ne bileyim neydi? Bir önceki videolarda böyle bir işte kadın erkek ilişkileri falan. Onlara da girmiştim. Çok anlıyormuşum gibi. Yani o kadar başarılıyım ki bir de size anlatıyorum aynen. Şöyle olmalı, böyle olmalı. Ama işte hiç halbuki. Ya işte. Evet ya, bayağı güzel. İşte keşke karşılıklı sohbet edebilsek, çok daha keyifli olur. Böyle soru gelse falan. Mesela soru sorsanız da onun üstünde bir şey anlatsam. Böyle kendi kendime konuşmasam ama bu da keyifli. Kaykaydan o kadar az bahsettim ki videonun adı Kaykay 2 de olmayacak o yüzden. Şimdi videoya ne başlık koyacağım hiçbir fikrim yok. Biraz daha da konuşasım var. Ne anlatsam onu da bilemiyorum. O zaman bu da böyle bir yeni evden, hayatın değişen dinamiklerinden bir ufak merhaba demiş olayım. Düşüneyim yine bir tık dura dura. Yani bilemedim. Aklımda birçok şey var da neyse. <laughs> Neyse. Onları biraz daha seçip anlatayım. Yani daha genel hayata dair şeyler. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.